Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Dün arkadaşlar 26 Haziran 2021 tarihinde Resmi Gazete'de özel güvenlik görevlisi olarak çalışan arkadaşları ilgilendiren 4 sayfalık arkadaşlar bir genelge yayınlandı. Önce biz bu genelgeyi video yapmak istedik arkadaşlar ama 4 sayfa olunca video en az 15-20 dakika sürecekti arkadaşlar. Biz de bu 4 sayfalık genelgeyi kısa öz bir şekilde sosyal medyada da dolaşan bu görseli de biz bir iki bir şey ekleyerek arkadaşlar sizlere sunmak istedik. Daha iyi olacağını düşündük. 26 Haziran 2021 tarihinde resmi gazetede yayınlanan ve bütün özel güvenlikleri ilgilendiren 4 sayfalık resmi yönetmeliği sizlere kısa öz bir şekilde sunuyoruz arkadaşlar. Neymiş onlar? Başlıyorum arkadaşlar. Özel güvenlik görevlisi olarak çalışan durum bildiri sağlık raporu neticesinde kas iskelet sistemi, ruh sağlığı ve hastalıkları yönünden özel güvenlik görevlisi olamayacağı tespit edilenler ile görme, duyma veya konuşma yetilerinin tamamını kaybedenler çalışmaya devam edemezler. Durum bildirir sağlık raporu kararın karar kısmında ise özel güvenlik görevlisi olarak çalışamaz ibaresi yazılır diyor arkadaşlar. Birinci yönetmelik ibaresi bu idi. İkinciye bakalım. Ruh sağlığı ve hastalıkları nedeniyle özel güvenlik görevlisi olarak çalışamaz karar verilen durum bildiri sağlık kurulu raporu ile çalışma izinleri iptal edilen özel güvenlik görevlileri tekrar özel güvenlisi olamaz. Arkadaşlar 26 Haziran 2020 tarihinde yayınlanan Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla yayınlanan yeni genelgede ikinci madde bu idi arkadaşlar. Bilginiz olsun. İşveren ve valilikler tarafından alınması istenilen durum bildiri sağlık kurulu raporlarının ücreti işveren tarafından karşılanır. Bu da güzel bir haber, olumlu bir haber. Durum bildiri sağlık kurulu raporu A. Kulak burun boğaz hastalıkları, B. Göz hastalıkları, C. Ortopedi ve travmatoloji hastalıkları, C. Ruh sağlığı ve hastalıkları muayenelerini içerir. Durum bildiri sağlık kurulu raporlarında hangi branş hekimlerinin onayının bulunacağı hastane sağlık kurulu veya hastane yönetimi tarafından belirlenir. Ancak sağlık raporu kararında esas alınan hastalığa karar veren branş hekiminin raporda imzasının bulunması şarttır. Özel güvenlik görevlilerinin sağlık durumunun takibi valilikler ve işverence yapılır. Valilikler tarafından bu yönetmelik kapsamında aranan sağlık şartlarını kaybettiği yönünde tereddüt oluşan özel güvenlik hakkında işverenden durumu bildirir sağlık kurulu raporu aldırması istenebilir. Bu yönetmelik kapsamında aranan sağlık şartlarını kaybettiği yönünden tereddüt olunan özel güvenlik görevlilerinden özel güvenlik görevlisi olarak çalışıp çalışamayacağına dair durum bildirir sağlık kurulu raporu getirmesi işveren tarafından yazılı olarak istenebilir. Durum bildirir sağlık kurulu raporu yazılı olarak istendiği tarihten itibaren 60 gün içerisinde kabul edilir. Mazeret olmaksızın almayan özel güvenlik görevlisi 60 gün sürenin bitiminden sonraki ilk mesai günü sonuna kadar işveren tarafından ilgili valiliğe bildirilir. Durum bildirir sağlık kurulu raporu almayan, raporu geciktirme yoluna giden veya hakkında özel güvenlik görevlisi olarak çalışamaz kararlı durum bildirir sağlık kurulu raporu düzenlenen özel güvenlik görevlisinin çalışma izni İl Özel Güvenlik Komisyonu kararı ile iptal edilir. Evet arkadaşlar, 26 Haziran 2020 tarihinde resmi gazetede yayınlanan yönetmelik değişikliğini kısa öz bir şekilde sizlere sunduk. 26 Haziran'dan itibaren bu tarz bir gelişme olursa arkadaşlar bilginiz olsun. Özel güvenlik görevlisi olarak durum bildiri sağlık kurulu raporunu karar kısmında özel güvenlik görevlisi olarak çalışaması ibaresi varsa çalışamayacaksınız. Nedir bu hastalıklar? Tekrar söyleyeyim. Kas iskelet sistemi hastalığı, ruh sağlığı hastalıkları yönünden arkadaşlar özel güvenlik görevlisi olamayacağı dair tespit edilenler, ayrıca duyma ve konuşma yetilerinin tamamını kaybedenler, yani sağır olanlar ya da kör olanlar arkadaşlar kabaca. Özel güvenlik görevlisi olarak çalışamaz ibaresi yazılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrıca ruh sağlığı ve hastalıklar nedeniyle özel güvenlik görevlisi olarak çalışamaz kararı verilen durum bildiri sağlık raporu alanlar tekrar özel güvenlik görevlisi olamaz. Yani ruh sağlığı hastalığı, sinir hastalığınız da olmayacak. Bunu belgelendirmeyeceksiniz arkadaşlar. Yoksa özel güvenlik görevlisi olamazsınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ayrıca işveren ve valilikler tarafından alınması istenen durum bildirir sağlık kurulu raporlarının ücreti işveren tarafından karşılanıyor. Bu durum bildirir sağlık kurulu raporunun içinde ne var? 4 madde var. Kulak, burun, boğaz hastalıkları, göz hastalıkları, ortopedi ve travmatoloji, bir de arkadaşlar ruh sağlığı ve hastalıkları muayenelerini içeriyor. Bu sağlık kurulu raporlarının ücreti işveren tarafından karşılanır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet. Özel güvenlik görevlilerinde sağlık durumunu takibi valilikler tarafından işverence yapılacak. Durum bildiri sağlık kurulu raporunda hangi branş hekimlerinin onayının bulunacağı hastane sağlık kurulu veya hastane yönetim tarafından belirlenecek. Ancak sağlık raporu kararında esas alınan hastalığa karar veren branş hekiminin raporda imzasının bulunması şart diyor arkadaşlar yönetmelik değişikliğinde. Ayrıca valilikler tarafından bu yönetmelik kapsamında aranan sağlık şartlarını kaybettiği yönünde tereddüt oluşan özel güvenlik görevlisi hakkında işveren durum bildirir sağlık kurulu raporu aldırması istenebilir. Yani arkadaşlar diyor ki az önce saydığım 4 maddede oluşan hastalıklardan birinin olduğu varsayılan bir özel güvenlik için tereddüt oluşursa valilik bu özel güvenlikten bir sağlık kurulu raporu almasını isteyebilir arkadaşlar. Yönetmelikte bu var. Ayrıca özel güvenlik görevlisinden özel güvenlik görevlisi olarak çalışıp çalışamayacağına dair durum bildiri sağlık kurulu raporu getirmesi işveren tarafından yazılı olarak da istenebilir diyor. 26 Haziran 2021 tarihinde, yani arkadaşlar biz bu videoyu 27 Haziran'da yapıyoruz. 4 sayfalık resmi gazete kararını kısa öz bir şekilde sizlere sunuyoruz arkadaşlar bu videoda. Ayrıca durum bildiri sağlık kurulu raporunun yazılı olarak istendiği tarihten itibaren 60 gün içerisinde kabul edilebilir, mazeret olmaksızın almayan Yani diyor ki arkadaşlar, Sağlık Kurulu raporunu 60 gün içinde alacaksınız. Eğer 60 gün içerisinde almazsanız bunu işveren valiliğe bildirecek arkadaşlar. Diyecek ki özel güvenlik görevlisine biz rapor al dedik. 60 gün geçti. Raporunu almadı. Ben senin durumunu valiliğe bildireceğim diyor arkadaşlar. Durum bildirir sağlık kurulu raporunu almayan, raporu geciktirme yoluna giden veya hakkında özel güvenlik görevlisi olarak çalışamaz kararlı durum bildirir sağlık kurulu raporu düzenlenen özel güvenlik görevlisinin çalışma izni İl Özel Güvenlik Komisyonu kararıyla iptal edilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Dünkü 4 sayfalık resmi gazete kararını, yönetmelik değişikliği kararını kısa öz bir şekilde sizlere sunduk. Bütün kamuda çalışan, özelde çalışan bütün yüz binlerce özel güvenlik görevlisini ilgilendiren rapor budur. Videoyu beğendiyseniz ve gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız, iş ilanlarını kaçırmamak istiyorsanız, TYP çalışanıysanız, kamuda çalışan özel güvenlikseniz aşağıdan hemen kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların hiçbirini kaçırmazsınız diyorum. 100.000 abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diye boş yere demiyorum arkadaşlar. Abone olup bildirim zilini açın. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu izlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla, tekrardan hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.